Ne yaptın Nevin?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi girdim eve.
Dikkat et.
Tamam. Kitaplıkta demiştin değil mi?
Orta rafta kalemliğin içinde.
O tarafta kalem. Gördüm. Tamam, aldım. Ben de.
Tamam, dikkatli ol.
Tamam, görüşürüz hadi.
Öf, ne oluyor orada ya?
Hoş geldin, gel, gel.
Vay. Hoş bulduk. Bak o kadar özledim ki yemeklerini. Ya o kadar doğru bir zamanda yapıyoruz ki şunu.
Hadi canım.
Ne haber?
Gelmezsen yiyemezsin.
Evet. Üf, hakikaten acayip koktu be.
Hadi hadi, acele et biraz.
İyi tamam. Babam gelmedi mi? Gelmeyecek mi?
Gelmeyecek. Boş ver onu sen. Biz şöyle baş başa olalım ana oğul.
Peki. Ben bir üstümü değiştireyim, yüzümü yıkayayım geliyorum.
Tamam. Oyalanma çok.
Merak etme.
Bak ne diyeceğim. Bana bak, sen bu evi kiraya mı verdin?
Ha evet yeni verdim.
Biri taşınmış oraya.
Aynen.
Ya şu Murat Haylaz'ı ne yapıyor Murat Haylaz'ı? Onun da hayatında kimse yok değil mi?
Sen nereye varmaya çalışıyorsun şu an?
Sana.
Güzel. İyi giriş yaptın, kabul ediyorum. Hak ettin. Evet. Sendeyiz, dinliyorum.
Bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok.
Kızmayacağım, söyle.
Söz mü?
Söyle anneciğim.
Sen epeyden beri bir yorgun ve streslisin, biraz dalgınsın ya, benim de aklıma takılıyor hep.
Hı hı.
Bir psikiyatriste mi gitsen acaba? Bizim çok eski bir tanıdığımız var. Dalında bir numara, Profesör Süheyl Hoca. Bir ona gitsen mi? Ha? Benim hatırım için.
Anneciğim ben iyiyim. Gerçekten iyiyim. Tekrar söylüyorum. Gerçekten çok iyiyim. Tamam.
İyi değilsin.
Nereden biliyorsun peki?
Ya ben senin annenim. Ben iyi değilsin diyorsam iyi değilsin. Yani neler oluyor, ne hissediyorsun? Anlat bana oğlum.
Sen gerçekten merak ediyor musun benim neyim olduğunu?
Evet.
Önce bir kadeh bir şey alayım.
Anne ben aşık oluyorum.
Kime?
Dünyanın en güzel kızına.
Kim bu peki? Biz tanıyor muyuz ya da bu ünlü biri mi?
Değil.
Öyle yabancılar gibi sesin ayazken içim
Ben de tam tanımıyorum daha.
Ne korkular azat ettim be canım soyun
Ne zaman başladınız?
Başlamadık da.
biraz beni.
Yani başlayabilir miyiz onu da bilmiyorum.
Göremezler canım, göremezler. Sen de benim
Neden?
Korkuyor.
Neden korkuyor?
Aşık olmaktan.
Çok bekledim bunu inan.
Bağlanmaktan.
Bana yüreğini göremezler canım, göremezler. Sen de benim
Çok sevmekten. Beraberinde üzülmekten. Onu üzmemden korkuyor yani.
Peki sen ne hissediyorsun, sen ne düşünüyorsun? Benim için önemli olan o.
Hep onun yanında olmak istiyorum. Normal galiba. Gece gündüz. Ona bakmak istiyorum. Onu görmek. Ondan bahsetmek. Onu konuşmak. Acayip. Öyle. Hı? Ah, ben böyle olacağını biliyordum ama. Şu halime bak. Bir restoranda karşılaştık.
Genç yaşımda saçlarım
Bir şeylerle ilgileniyor böyle. Küçük küçük bir şeyler. Kimseyle ilgilenmiyordu başka. Kimseyle. O kadar güzeldi ki. Yani hala çok güzel. Yani güzelliği böyle artık zulme dönüşmüştü, anlatabiliyor muyum? Böyle karşıdan izlemek işkence gibi gelmişti yani. Ne acayip. Sonra ben anladım tabii ne olduğunu.
Sen de benim gönlümü, onlar bir yudum nefesler, aşkım yalan değil ne de hevesten. Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini, göremezler canım göremezler.
Bir kendimle öyle bir dalga geçtim. Yani manyakça bence diye de. Sonra da onunla.
Çok şaşırdım. Yani senden böyle şeyler duymak çok şaşırtıcı. Daha önce hiç duymamıştım.
Çünkü daha önce hiç onu görmedim de o yüzden. Evet. <clears throat> İtirafını aldığına göre rahatladın mı?
Aksine daha çok endişelendim.
<laughs> Ne oldu? Niye endişelendin?
Ah benim evladım. Bak, hayatta her hastalığın ilacı var ama aşk hariç.
Teşekkür ediyorum. <laughs> İnanılmaz moral verdin. Daha iyi hissettim şu an anlattığım için kendimi. Telefon. Alo.
Aracınızın bakımı.
Geliyorum. <clears throat> Anne benim hemen çıkmam gerekiyor.
İyi de oğlum bu saatte nereye gidiyorsun yine?
Bir güney ülkesinde darbe olmuş. Hadi bay bay.
Ha, bir dakika, bir dakika. Sen anneni öpmeden mi gideceksin? Bir sarıl annene şöyle. Sıkı sıkı. Gel. Anneciğim seni çok seviyorum de.
Hadi söyle.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum oğlum. Bak, hayatta ne olursa olsun seni hep seveceğim, tamam mı? Hiç unutma.
Tamam. Gidiyorum ben.
Tamam.